Kimya ve elektrik elektroliz birinci videomuz. Bu videomuzda erimiş tuzların elektrolizi ve sulu çözeltilerin elektrolizini işleyeceğiz. Bir de elektroliz ile ilgili temel bilgileri anlatmaya çalışacağız. Evet, elektroliz ne demek? Kendiliğinden gerçekleşmeyen bir redoks tepkimesinin elektrik enerjisi yardımıyla gerçekleştirilmesi olayına elektroliz denir. Pil biliyorsunuz, piller kendiliğinden gerçekleşiyordu. Bu pilin tam tersi olacak. Yani pili şarj etmek aynı zamanda elektroliz olayıdır. Elektroliz işlemiyle bir elektrik, bir bileşik H iki O, sodyum klorür gibi arkadaşlar bileşikler kendi elementlerine ayrıştırılabilir. Yani aynı zamanda ne oluyor? Bileşikleri elementlerine ayrıştırma işlemidir. Bir de kaplamacılıkta elektroliz yöntemi e, kullanılır arkadaşlar. Aktif metal pasif metal ile kaplanır. Örneğin mesela demir aktif bir metaldir. Gümüş ile kaplarsanız e, ne olur? E, bu elektroliz e, olayı olmuş oluyor arkadaşlar. Şöyle ama e, sakın şöyle e, bakırın kalaylanması, bakırın kalayla kaplanması olayına elektrolizdir demeyin. Yani o da kaplama olayı ama e, bu sefer pasif olan metal, bakın bakır, bakır biliyorsunuz yarı soy metal, bakırın kalayla kaplanması, üzerine kalay dökülmesi olayı ise e, elektroliz değil. Yani şuna şöyle diyelim, bakırın kalay ile kaplanması elektroliz değil. Değil diyeceğiz. Evet, bu şekilde. Ee, biliyorsunuz hani bakır eskiden tabii yapılıyordu bu. Şu an e, bakırcılar, eskiden bakırcılar mesleği, bakırcılık diye bir meslek vardı. E, bakır biliyorsunuz kırmızı renkli bir metal. E, kalay da parlak e, bir metal. E, parlatmak için yapıyorlardı. Mesela bakır zamanla kararınca kalayla kaplayıp e, parlatıyorlardı. Tekrar e, yavaş yavaş tekrar kalay arkadaşlar e, yine aşınıyordu yavaş yavaş. Sonra tekrar yapıyorlardı. Bunu sürekli yapıyorlardı. Ama tabii günümüzde olmadığı için çoğu kişi bilmiyor. Elektrolizde katyonlar indirgenerek katotta, katotta anyonlar da yükseltgenerek anotta açığa çıkar. Bakın elektrolizde katyonlar indirgenerek katotta, katyonlar katotta, anyonlar da yükseltgenerek anotta, anyonlar anotta açığa çıkar. Şöyle Arkadaşlar bakın şurada e, eksi yüklü taraf katot, artı yüklü taraf anot. Biliyorsunuz anot anyon seven anlamındadır. O yüzden artılı anyonlar bu tarafa doğru gelecek. Katot da katyon seven anlamındadır. O zaman katyonlar da e, katota doğru gideceklerdir. Mesela sodyum klorür sıvı şeklinde e, verilirse arkadaşlar, şöyle bir kabın içine konulursa ve içine elektrot daldırılırsa ne olacak? Sodyum iyonları sodyum metali şeklinde burada birikecek. Ondan sonra klor iyonları da e, klor gazı şeklinde buradan açığa çıkacak. Gaz olarak çıkacak. İstiyorsak tüp, bir tüp içinde de tutabiliriz bunu. Şöyle bir tüp e, koyup da toplayabiliriz bunu. Evet, e, bu şekilde arkadaşlar elektroliz olayı. Elektrolit ne demek? Elektrolit, elektroliz edilecek bileşiğin sulu çözeltisi ya da bileşiğin sıvılaştırılmış halidir. Şöyle bu burada sıvı hali yazılmış. Bir de suda erimiş hali de suda pardon çözülmüş hali de e, kullanabiliriz arkadaşlar. Erime ve çözülme farklı kavramlar çünkü. Aktifliği az olan katyon ya da anyon öncelikle açığa çıkar. Eğer tabi katyon ve anyon sayısı birden fazla ise bu durum geçerlidir. Ama bir tane ise mesela burada sodyum ve klor birer tane. Ama burada ne oluyor? Katyonu katotta, anyonu anotta açığa çıkar. Ama birden fazla olursa aktifliği az olan katyon ve aktifliği az olan anyon ilk önce açığa çıkıyorlar. Onlar hani iyon halinde durmak istemiyorlar. Biz ayrılacağız diyorlar. Onlar da o zaman ne olur? Serbest bırakırlar diğerleri. Elektroliz pilin tersidir. Evet, bir pil devresine pil potansiyelinden daha fazla, yani daha büyük bir gerilim uygulanırsa elektroliz olayı oluyor. Şöyle bakın, kalay artı bakır artı iki iyonları, kalay artı iki bakır. Şurada bakın kalay yükseltgenmiş, bakır ise indirgenmiş. Ee, bakır zaten hani yarı soy metaldir. O zaman şu katot, şu da anot oluyor değil mi? O zaman şöyle pil gerilimi de sıfır nokta kırk sekiz verilmiş. Pil tepkimesine sıfır nokta elli voltluk bir gerilim uygulanırsa oluşacak tepkimeyi yazınız. Bakın sıfır nokta elli sıfır nokta kırk sekizden büyük olduğu için demek ki ne olacak? Pil tersine dönecek, şarj olacak. Bu anlama geliyor. Şu, o zaman sadece şu tepkimeyi ters yazacağız. Bakır katısı artı kalay artı iki Bakır artı iki artı kalay katısı diyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu ilk önce kalay anottu, bakır katottu. Sonra ne oldu? Tam tersi oldu. Bu sefer bakır e, anot oldu, kalay ise katot oldu. Yani tam tersine dönüyor. Erimiş ele, ele, tuzların elektrolizi nasıl olur? E, gerçi yukarıda zaten erimiş tuzu vermiştik. Yine şöyle bir tekrar olur. Sadece bir tuz eritilip e, elektroliz edilirse anyonu anotta, katyonu katotta açığa çıkar. Yukarıda verdiğimiz örnek gibi burada potasyum klorür örneğini verirsek e, potasyum ne olacak? İşte şurada birikecek. Katyonu katotta, anyonu da anotta. Böyle bir örnek verebiliriz. Ve tepkimemiz de şöyle arkadaşlar. Bakın potasyum, iki tane potasyum iki elektron alarak e, katı hale geçecek. Anotta da klor iyonları klor gazına dönüşüp iki elektron verecek. Evet, yükseltgeniyor yani bu yükü sıfır, bunun da sıfır. Artıdan sıfıra geçince ne oluyor? E, indirgenme. E, anotta da ne oluyor? Eksiden sıfıra geçince yükseltgenme olayı oluyor. Evet, birden fazla tuz elektroliz edilirse ne olur? Birden fazla tuz elektroliz edilirse katyonlardan indirgenme gerilimi en büyük olan indirgenir. İndirgenme gerilimi en büyük olan indirgenir. Evet, bakın indirgenmek isteyen, indirgenme gerilimi büyük olan, bakın biliyorsunuz katyonlar metal, metaller genelde işte metal ne olacak? İndirgenecek. İşte indirgenmesi en büyük olan, yani indirme, en fazla indirgenmek isteyen metal ilk önce indirgenir. Anyonlardan ise, anyonlar da biliyorsunuz şurada bakın eksiden sıfıra geçiyor, yükseltgenme oluyor. O zaman bunun da yükseltgenmesi en büyük olan yükseltgenir. Evet, yükseltgenme gerilimi en büyük olan yükseltgenir diyeceğiz. Bu iyonlar e, ilk önce açığa çıkar. Sonra mesela onlar bitince bu sefer e, artık sıradakiler açığa çıkar. Bu şekilde devam eder. E, şöyle örneğimiz var. Bu örnek üzerinden arkadaşlar anlatmaya çalışacağız size. Şimdi şöyle alüminyum klorür, kalsiyum bromür, demir iyodür tuzları karışımı eritilip elektroliz ediliyor. Metal iyonlarının ve ametal atomlarının indirgenme eğilim sırası. İndirgenme eğilim sırası verilmiş. Evet, olduğuna göre şöyle bir sıralama olduğuna göre e, anot ve katotta öncelikle ayrışan elementler hangileridir diye sormuş. Aslında arkadaşlar bakın şuradaki maddelere hiç bakmanıza gerek yok. Sizin için önemli olan şu sıralama. Şu sıralamayı verdiklerinde e, iş bitiyor. E, size arkadaşlar böyle basit bir yol e, öğreteceğim. Şu indirgenme eğilimi, e, indirgenme eğilimini vermiş. Ya da bakın yükseltgenme eğilimi de verilmiş olabilir. Ben yükseltgenmesini de yazayım.
eğilimi verilirse bunun tam tersi olur zaten. Şöyle klor, ondan sonra brom, iyot, ondan sonra demir, alüminyum ve kalsiyum şeklinde verilir. Ya da aktiflik de verilebilir. Bakın üç sıra verilebiliyor arkadaşlar. Aktiflik verilse ne olur sıralamamız? Yani bunları zaten kendileri size verir. Aktiflik şu şekilde verilir. O zaman şöyle mesela e, aktiflik verilirse bu sefer kalsiyum, alüminyum, demir, ondan sonra klor, brom ve iyot şeklinde verilir. Aktiflik, bakın aktiflik, yükseltgenme eğilimi, indirgenme eğilimi. Bu üçünden biri verilirse ne olur arkadaşlar? Ne yapacağız? Nasıl bulacağız? Eğer indirgenme veya yükseltgenme eğilimi verilirse bunlardan bakın şu ikisinden şu ikisinden bir sıralama verilirse zaten bu iki sıralama nedir? Sadece ters çevrilmiş oluyor değil mi? Birbirinin tersidir. Siz araya arkadaşlar bakın iyon, anyon ile katyonların arasına şurada anyon ve katyonların arasına bir çizgi çekiyorsunuz. Anyon ile katyonların arasına bakın burada da ben bir çizgi çektim. Anyonlar biliyorsunuz hani anyonlar bunlar anotta değil mi? Anotta açığa çıkar, bunlar da katotta açığa çıkar. Yine aynı şekilde anotta bunlar katotta açığa çıkar. Evet, yine şunların arasında bir çizgi çekeyim. Burası bunun anyonlar anotta, katyonlar katotta açığa çıkar. Şimdi bunları bulduk arkadaşlar. Sonra şöyle bir işaretleme yapıyoruz. Ortadaki bakın eğer yükseltgenme ve indirgenme e, eğilimleri verilmişse o zaman şu ortadaki iki tane bakın araya çizgi çektik ya, ortadaki iki tanesi açığa çıkar. Anyonu anotta, katyonu katotta açığa çıkar. Yine bakın burada da yine aynı şey yapıyoruz. İyot ve demir anyonu anotta, katyonu katotta açığa çıkar. Bunun için bu sefer arkadaşlar e, aktiflik sırasında biraz hani bir değişiklik oluyor. E, en sondaki bakın aktifliği en fazla olan kalsiyum verilmiş değil mi? Kalsiyum verilmiş. Sonra alüminyum, demir. Anyonla katyon arasında yine çizgi çekiyorsunuz. En sondaki katyon katotta, bir de en sondaki anyon anotta açığa çıkar. Aktiflik verildiğinde en sondaki katyon katotta, en sondaki anyon anotta açığa çıkar diyeceksiniz.
E, ama indirgenme ve yükseltgenme e, eğilimleri verildiğinde sizin yapacağınız nedir arkadaşlar? Ortadaki iki tane e, anyon ya da katyonun tam, tam kesişimini alıyorsunuz. Anyon ve katyonun e, birer tanesi ilk önce açığa çıkıyor. Mesela bunlar biterse, mesela demir biterse sonra nereye geçeceğiz? Alüminyum. Ondan sonra e, iyot biterse brom daha sonra açığa çıkacak. Alüminyum da biterse kalsiyum, brom da biterse e, klor açığa çıkacaktır. Evet ve bunların e, tepkimelerini şu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Ben artık şöyle e, iyot ve demirin açığa çıktığını biliyoruz. O zaman şöyle yazalım. Evet, ayrışan elementler hangileridir diye sormuş ama biz yine de e, tepkimelerini de yazalım. Şurada iyot ve demir dedik, açığa çıkar. Demir nasıl açığa çıkar? Demir artı iki, iki elektron alarak demir katısına dönüşür. İyot da arkadaşlar bu e, hangi tepkimeydi? Ne tepkimesidir? E, katot tepkimesi diyeceğiz buna. Katotta bu tepkime gerçekleşir. Ondan sonra klor içinde arkadaşlar klor, iki tane klor. Ondan sonra C L iki artı iki elektron şeklinde, bu da anot tepkimesi olacak. Bu şekilde yazabiliriz. Evet, sulu çözeltilerin elektrolizi. Sulu çözeltilerin elektrolizi de aslında erimiş tuzların elektrolizi gibidir. Tek fark hidrojen ve hidro, hidroksit iyonlarını da dikkate alacağız. Bakın şöyle demişiz. Sulu çözeltilerde hidrojen ve hidroksit iyonları da dikkate alınır. Hidrojen, eğer hidrojen açığa çıkacaksa hidrojen, iki tane hidrojen artı iki elektron H iki şeklinde açığa çıkar. Hidroksit nasıl açığa çıkar? Hidroksit, iki tane hidroksit H iki O artı bir bölü iki O iki şeklinde açığa çıkar ve iki elektron oluşur. Yani oksijen gazı arkadaşlar. E, hidrojen, bakın hidrojen, yani hidrojen iyonu H iki şeklinde, hidroksit iyonu da oksijen şeklinde O iki şeklinde açığa çıkar. Ama hidrojenden bir mol çıkarsa oksijenden ise yarım mol açığa çıkıyor. Bu bizim için önemli, su için arkadaşlar. Suyun elektrolizini yaptığımızda sonra Hofmann voltametresini anlatacağız. Orada bize lazım olacak. Evet, şöyle arkadaşlar, magnezyum sülfat ve gümüş sülfat tuzlarının sulu çözeltileri. He, sulu çözeltileri deyince zaten arkadaşlar dikkat etmeseniz de onlar e, parantez içinde verecekleri sıralamada, yani indirgenme eğilimi ya da yükseltgenme eğilimi sırası ya da aktiflik sırasında hidrojen ve hidroksiti de yerleştireceklerdir. E, siz oradan e, unutsanız bile bir an için yine size hatırlatırlar.
Anyonlar ile katyonlar arasında dediğim gibi bir çizgi çekiyorsunuz. Bu aktiflik sırası olduğu için bakın aktiflik sırası olduğunda ne yapacaktık? Sondaki, en sondaki katyon gümüş, en sondaki anyon nedir? Hidroksit. Bu ikisi açığa çıkacaktır. O zaman ne yazacağız? Ee, gümüş. Evet, öncelikle hangi maddeler? Gümüş iyonu, yani burada gümüş yazabilirsiniz. Hani e, test sorusuysa şu şekilde yaparsınız. Burada da hidro, hidroksit yukarıda gösterdik. Oksijen gazı şeklinde çıkıyor. O iki diyebilirsiniz arkadaşlar. Ama tepkimelerini isterlerse ne yapacağız? Gümüş artı bir artı bir elektron gümüş katısına dönüşür. Ondan sonra hidroksitte, e, hidroksitte arkadaşlar şu şekilde yukarıdaki gibi şu şekilde oluşturacaksınız yine. Yani bunu da şöyle buraya e, yazabiliriz. Ama gerek yok artık. Oksijen gazı şeklinde açığa çıktığını öğrenmiş oluyoruz. Evet, Hofmann voltametresi şekli karmaşık gibi görünüyor ama çok basit. E, genellikle Ö S Y M bu tip soruları sorabiliyor e, arkadaşlar. E, çok basit. Öğrenciler ama şekilden korktuğu için yapmıyorlar. Halbuki şöyle bir baksalar burada bir şey olmadığını görecekler. Sadece suyun elektrolizi olayıdır. Suyun elektrolizinde kullanılan düzenektir Hofmann voltametresi. Ee, şuralarda arkadaşlar platin çubuklar var. Yani bunlar gerçi elektrot zaten. Evet, şu tarafta bakın bir de e, asitli su var arkadaşlar. E, hidrojen iyonları içeren. Evet. Şurada arkadaşlar elektroliz suyu elektroliz ettiğimizde anotta şu tepkime gerçekleşir. Yukarıda da söyledik. H iki O, e, H iki O bir bölü iki O iki artı iki tane e, H artı. Yani şurada oksijen gazı oluşur. Ondan sonra anotta bu tepkime gerçekleşir. Şuradaki iki hidrojen, iki hidrojeni alıp katotta arkadaşlar iki elektron alarak H iki gazına dönüşür. Yani anotta oksijen gazı, katotta H iki gazı. Evet, şurası bakın. Şurası anot. Evet, anot zaten şurada yazmışız arkadaşlar. Anot. Şurası da katot tarafı. Sizler arkadaşlar bakın bazen şöyle verilir. Mesela şurada oksijen gazı gördüğünüz gibi kapladığı yer daha az. H ikinin kapladığı yer daha fazla. Ve şurası iki V litre yer kaplamış. Şurası da V litre. Bunun nedeni oksijenin bir bölü iki O iki yani yarım mol oluşması. Hidrojenin ise bir mol oluşmasındandır arkadaşlar. Her zaman şu hidrojen oksijenin iki katı şeklinde oluşur. Ama burada bu yorumları yaparsınız. Çok da zor değil. Evet. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.